Bu yıl kuruluşumuzun yüz ellinci yıl dönümü. beş Nisan bin sekiz yüz yetmiş iki tarihinde Mahmudiye Rüştiyesi adıyla inşa edildi Pertevniyal Lisesi. Okulumuzun kurucusu Sultan Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan. bin dokuz yüz otuz yılında yeniden inşa edilen okul, ilkokul olarak eğitime başladı. Ardından liseye dönüştürüldü ve Pertevniyal Lisesi adını aldı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Anadolu Lisesi oldu. iki bin yirmi birde de uzun bir aradan sonra tekrar hazırlık sınıfı ile eğitim vermeye başladı. Pertevniyal Lisesi günümüzde yedi yüz elli öğrenci kapasitesine sahip otuzar kişilik yirmi yedi dersliği, kütüphanesi, fizik, kimya, biyoloji laboratuvarları, resim, müzik atölyeleri, açık kapalı spor alanları, iki yüz elli kişilik konferans salonu, yemekhanesi ve bir kantini ile eğitim, öğretim faaliyetlerini sürdürmekte. Pertevniyal Lisesi, tecrübeli akademik ve idari kadrosuyla öğrencilerin ilgi ve yetenekleri doğrultusunda hedeflerine ulaşacakları üniversitelere gidebilmeleri için önemli bir basamak görevi de üstlenmekte. Hazırlık sınıfları için açılan Almanca ile İngilizcenin yanında Java, Python, C C plus, SolidWorks gibi yazılım kursları ve on birinci sınıf üniversite sınavı hazırlık kursu bu alanda atılan önemli adımlardan. iki bin on altıda başlatılan hazırlık kursu ile öğrencilerin hemen hepsi üniversiteye yerleşmiş bulunmakta.
Öğrencilerimizi bilimsel, kültürel, sportif ve sanatsal anlamda geliştirmek için zengin ve farklı imkanlar sunuyoruz. Ve diyoruz ki, hür bilginin gür sesi, Pertevniyal Lisesi. Pertevniyalli olmak ayrıcalıktır.
Cemil Meriç, Halit Kıvanç, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Metin Akpınar, Savaş Ay, Tevfik Fikret ve bendeniz Zihni Göktay gibi isimler ilk akla gelebilecek mezunlarımızdan yalnızca birkaçı. Okulumuzun zengin bir kütüphanesi de mevcut. Voltran adındaki robotik takımını oluşturan öğrenciler her yıl geliştirdikleri robotlarla ulusal ve uluslararası yarışmalara katılmaktalar. Takım iki bin on dokuz yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Houston şehrinde düzenlenen F R C Dünya Şampiyonası'na katılıp dokuzuncu sırayı alarak Türk takımları arasında en yüksek dereceyi elde etti.
Istanbul, Turkey.
Pertevniyal Lisesi sanatsal, sportif ve kültürel alanlarda da birçok önemli başarılar elde etti. Okulumuzun tiyatro ekibi yıl boyunca dönem sonu gösterisine hazırlanmakta ve sahne almakta.
İkinci sınavda elinin altında not alırsan, geçemezsen sözlülerle geçirmem seni.
Öğrencilerimiz hazırladıkları Pertevniyal Sanat isimli dergi aracılığıyla kültürel ve sanatsal çalışmalarını sergileme imkanı bulmaktalar. Resim ve müzik atölyelerinde öğretmenler tarafından öğrencilerin ilgi ve yetenekleri keşfedilerek gelişme kaydetmeleri sağlanmakta. Futbol, voleybol, basketbol, masa tenisi, satranç gibi birçok branşta öğrencilerimiz ilçe, il ve ulusal çapta düzenlenen müsabakalara katılarak ödüller ve dereceler elde etti. Pertevniyal Lisesi öğrencileri Pertev On Board girişimiyle Erasmus, Erasmus Plus, eTwinning gibi uluslararası platformlarda hem yurt içi hem de yurt dışında okullarla ortak projeler geliştirdi. Projeler kapsamında öğrencilerimiz İspanya, Almanya, Portekiz, Romanya ve Makedonya gibi ülkeleri ziyaret ederek hem kendi kültürlerini aktarma hem de farklı kültürlerle etkileşime geçme ve yabancı dil pratiği yapma fırsatı buldular. Pertevniyal Lisesi öğrenci ve öğretmenlerinin kurduğu Etimoloji Kulübü il içinde geziler düzenledi ve okulda ağırladığı farklı alanlarda çalışan uzman konuklarla harika sohbetler yaptı. Adım Adım İstanbul Kulübü yaptığı düzenli gezilerle kulüp üyelerinin şehrin tarihi ve doğal güzelliklerini yakından görmelerine olanak sağladı. Öğrencilerin üniversiteleri daha iyi tanımaları için İstanbul içinde üniversite gezileri düzenlendi. Okula yeni başlayan öğrencilere her yıl düzenli olarak yapılan geleneksel rozet takma töreni, öğrencilerin artık pertevniyalli olmaları anlamını taşıması sebebiyle ayrı bir heyecan yaşamalarına yol açmakta. Yıl sonu düzenlenen Pertev Fest ise öğrencilerin sınavlarının bitmesiyle streslerini atmaları ve eğlenmeleri için eşsiz bir fırsat sunmakta. Pilav ve aşure günü, iftar gibi etkinlikler öğrencilerin ve eski mezunların bir araya gelerek tanışmalarına fırsat vermekte. Velilerimizin de katıldığı mezuniyet töreni ve veda organizasyonu öğrencilerimizin arkadaşları ve öğretmenleriyle son buluşmaları. Bu anlamlı etkinlik okulumuzda özenle icra edilmekte. Okulumuzun üniversite sınavı başarı ortalaması oldukça yüksek. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılında mezun olan öğrencilerden yüz seksen iki tanesi Boğaziçi Üniversitesi, Koç Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi gibi üniversitelerin tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi, mühendislik fakültesi ve benzeri fakülteler başta olmak üzere farklı üniversitelerin farklı bölümlerinde okumaya hak kazandılar.
Pertevniyalli olmak ayrıcalıktır.